Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sindirim sisteminde ağız, diş, dil, yutak, yemek borusunu konuştuk. Şimdi ise bizi biraz daha uğraştıracak ve en fazla soruların çıkaracak olduğu mideden devam ediyoruz. Mide karın boşluğunun sol üst kısmında bulunuyor. Bunların yemek borusuna bakan kısmına kardiya, on iki parmak bağırsağına çıkan kısmına da pilor adını veriyoruz. Şimdi bu tarafta gördüğünüz gibi kasılıp gevşeyebilen yapılar var. Yani siz bir yemeği yediğinizde bu midenize de belli bir aralıklarla giriyor. Midenizden de belli bir aralıklarla çıkıyor. Yani bir yemeği yediniz şak diye bağırsağınıza geçecek diye bir olay yok. Bunun yapısında en içte mukoza, enine ve boyuna çapraz yerleştirilmiş düz kaslar ve bağ doku bulunur. Şimdi midede sorulabilecek olan ilk yapı bu. En dıştaki örtüye de periton zarı verir ve bu periton zarı bir sıvıyla, salgıladığı bir sıvıyla mide ve bağırsak yüzeyini nemlendirilir, birbirlerine yapışmasını engeller ve bunların çalışmaları sırasında birbirlerine zarar vermesini de engeller. Ama illaki zarar görüyor değil mi? Midemiz delinebilir, ince bağırsağımız delinebilir ve bu periton sayesinde biz buraları tamir edebiliyoruz. Hatta periton zarı kendisine adam akıllı bir doku kazandırdığında yapay mesane bile yapılabiliyor. Daha sonra besinlerini terk eden bulamaç halindeki besinlere de biz kimus adını veriyoruz. Yani besin bu tarafa geldi, kocaman bir şeydi ama bu taraflarda ne oldu? Birazcık küçüldü. E bu mide asidiyle de birleşti, kimus adını aldı. Şimdi mukoza tabakasındaki hücreleri görüyoruz. E mukozanın yapacak olduğu şey belli zaten. Mukus salgılayacak, enzim salgılayacak. Kaslı tabaka ise kasılıp gevşeyerekten besinlerin fiziksel sindirimini yapacak. Ama en önemli olay proteinlerin kimyasal sindirimi burada başlıyor. Peki bu mide nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bu midenin çalışabilmesi için üç tane etki lazım. Mekanik etkiler olabilir. Sinirsel etkiler olabilir. Ve hormonal etkiler karşımıza çıkabiliyor. Peki nasıl olacak dersek hemen bir bakalım. Şimdi ben size bir tane besin söyleyeceğim. Bu besinin resmini göstereceğim. Şimdi bu besinin resmini gördüğünüzde de salyalarınız akmaya başlıyor. Bu besinin kokusu, Besinin düşüncesi bile uyarı başlatabiliyor. Ama geldim abi, ben bu besinin ağza temasıyla başlıyorum. Şimdi fiziksel bir etkiyi yaptım. Abi bunların sonucunda ne olmaya başlayacak? Hemen bir tane sinir uyarılacak. Kendisi vagus siniri. Vagus siniri sindirimle görev aldığı için kendisi parasempatiktir. Parasempatikler ne yapıyordu? Sindirimi hızlandırıyordu. Diğer şeyleri yavaşlatıyordu. Vagus siniri gitti abi mideye. Mide de hemen bize bir gastrin hormonu salgıladı. Gastrin hormonu da üretildiği yerde etkili. Yani midede tekrar bir uyarım çıkararaktan bize mide öz suyu salgılattı. Şimdi mide öz suyunun içerisinde neler var arkadaşlar? Bir, H C L var. Pepsinojen var. Ve az miktarda işlevi olmayan lipaz enzimi var. Lakin bunların içerisinde gastrin hormonu bulunur mu? Bunların içerisinde gastrin hormonu yoktur. Neden? Hormonlar kanla taşınır. Damar içerisindedir onlar. Mesela çok güzel bir yazılı sorusu olarak karşımıza çıkabilir. Midenin çalışma mekaniği kısaca budur gençler. Peki görevleri nedir? Alınan besinleri geçici olarak depoladı. Kasların kasılıp gevşemesiyle mekanik sindirim sağlandı. Mide iç duvarında oluşan epitel dokunun mide öz suyu salgılattı. Onun içerisinde de ne var? Hidroklorik asit, pepsinojen enzimi ve mukus var arkadaşlar. Özellikle salgıladığı pepsinojen ve H C L ile proteinlerin kimyasal sindirimini yaptı. Aynı zamanda su ve alkol gibi maddelerin de geri emilimini sağlıyor. Şimdi burada bir de hatırlamamız gereken olay şu. Mukus, mukus, mukus. Mukus sadece burunda bulunan bir şey değil. Vücudumuzun kendi ürettiği sıvıların çoğunluğuna mukus adını veriyoruz. Zaten sıvı demek kendisi de. Şimdi yemek yemediniz ama mideniz bulanıyor. İstifra ettiğinizde genelde sarımtırak veya yeşilimtırak gibi bir renk çıkar değil mi abi o çıkardığınız sıvıda? Bunların hepsi mukustur. Bu sarımtırak ve yeşilimtırak renklerin oluşmasını sağlayan ana sebep de midenin iç duvarında bulunan epitel hücrelerin ölmesiyle açığa çıkan atıklar ve ölü hücrelerdir. Peki hidroklorik asitin görevleri ne? Mide içi pH'inin iki ve üç arasında asidik olmasını sağlıyor. Besinlerle alınan proteinlerin bozulmasını, denatürasyonunu sağlayarak kimyasal sindirimini kolaylaştırıyor. Yani ne yapıyor bu tarafta? Yüzey alanını arttırıyor.
Şimdi yüzey alanının artırmasıyla da birlikte enzimler hızlı bir şekilde çalışıyor. Dolayısıyla burada mideden salgılanan pepsinojenin aktif pepsine dönüşmesi de H C L ile sağlıyormuşuz. E ne kadar çok o zaman H C L varsa ortamda oluşacak pepsin sayısının da artması lazım. E aynı zamanda asidik bir yapı olduğu için besinlerle gelen mikroorganizmaların da öldürülmesini sağlıyor. Buna da sterilizasyon adını veriyoruz. Kalsiyum ve demir iyonlarının bağırsaklardan emilimini kolaylaştırır. Mide içinin pH'ının çok düşük olmasına rağmen protein sindirici pepsin enzimi bulunmasına rağmen mide zarar görmüyor. Neden? Neden kendi kendini sindirmiyor? Çünkü proteinleri sindiren pepsin enzimi pasif bir halde salgılandı. Yani şöyle düşünelim. Şöyle ben bir mideyi çok iğrenç bir şekilde çizeceğim. Tabii ki de çizemedim. Buraya pepsinojeni salgıladığımda ilk etapta ne olacak arkadaşlar? Pek bir işe yaramayacak. Sonra pepsinojen ve H C L farklı hücrelerden salgılanıyor. Şimdi H C L pepsinojeni aktifleştiriyordu değil mi? Şimdi geldi abi bu tarafa pepsinojeni adam salgıladı. Ama H C L'yi de onunla beraber salgılasaydı pepsinojenin aktif pepsine dönme olayı hızlanırdı. Şimdi öyle bir şey yapıyor ki H da bir yerden salgılanıyor, klor da bir yerden salgılanıyor. Şimdi H ile klor birleşecek, H C L'ye dönecek de pepsinojen aktif pepsine dönecek. Ama ondan öncesinde biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Çoktan midenin içini mukusla kaplamış oluyoruz. Bunlar aktifleştikten sonra bu mukus tabakası sayesinde pepsinojen mide duvarını parçalayamıyor. Kalın bir mukoza tabakasıyla kaplı. Bu tabakada üç güne bir kendini yeniliyor ve gastrin hormonu ile mide boş iken H C L'nin salgısını kontrol edebiliyor. Yani mide boşken herhangi bir şekilde enzim H C L salgılanmıyor. Sadece besin aldığımız zaman gastrin salgılanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar midenin kendi kendini sindirmesi engelleniyor. Ben olsam burada çok güzel bir yazılı sorusu sorardım vallahi. Peki bu ince bağırsak ne? Yapısında en içte bir epitel, ortasında bir düz kas, en dışta da bir bağ doku var. Ama ince bağırsakta periton zarı ile çevrili. Karbonhidratların, yağların ve proteinlerin kimyasal sindirimi burada tamamlanır. Sindirim sonucu oluşan monomerlerin emiliminin de büyük bir çoğunluğunun yapıldığı yer burasıdır. Yapısında bulunan bu epitel dokular böyle villus denilen katlanmalar yaparak emilim yüzeyini arttırıyor. Villusların üzerindeki küçük çıkıntılara da biz mikrovillus adını veriyoruz. Dolayısıyla bu villusların yapısındaki bulunan kan kılcalı ve lenf kılcalı sayesinde de besinlerin emilimlerini hızlandırabiliyoruz. Üç kısımdan oluşur kendisi. Duodenum, boş bağırsak jejunum, emilimin daha çok olduğu yerler. İleum da kalın bağırsağa bağlandığı yerler. İnce bağırsağın enine doğru kesitini aldığımızda bildiğiniz dişleri olan bir solucan gibi gözüküyor. Sonra bunlara baktığımızda bir tanesine de ince küçük kıvrımlar, mikrovilluslar, içlerinde de kan damarı ve kan kılcalı bulunuyor. Peki bunların görevleri ne? Özellikle mideden gelen asidik kimus on iki parmak bağırsağına geçiyor. Pankreasın sıvıları buraya dökülebiliyor. Safra sıvısı koledok kanalıyla buraya bağlanabiliyor. Bu iki organın da, yani safra kesesinin de pankreasın da on iki parmak bağırsağına bağlandığı yer Vater kabarcığıdır. Pankreas on iki parmak kılcalına, on iki parmak bağırsağına Wirsung kanalı ile, safra kesesi de koledok kanalı ile on iki parmak bağırsağına bağlanıyor. Ve on iki parmak bağırsağının en önemli görevi hormon salgılıyor. Sekretin ve kolesistokinin hormonu salgılıyor. Peki bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Şimdi tekrardan biz bir şöyle kendimizce farazi bir şekilde çizelim. Şurada bir on iki parmak bağırsağı var. Buraya ne bağlı demiştik? Pankreasımız bağlıydı zaten. Buraya bir de safra kesemiz bağlıydı. Şu bağlandığı yer Vater kabarcığı. Pankreastaki bağlantı Wirsung, safradaki ise koledok. Şimdi biz ne yaptık abi? Mideden gelen besinleri bu tarafa getirdik ama asidik bir şekilde gelmişti. Şimdi besinlerin on iki parmak bağırsağına ulaşmasıyla birlikte sekretin hormonu ne yaptı arkadaşlar? Pankreas uyardı ve bikarbonat salgılattı.
Dolayısıyla buraya salgılanan bikarbonatla birlikte asidik kimusu nötr ya da hafif bazik yapmaya başladı. Ama karaciğerden de safra sentezini başlattı. Sonra ince bağırsak yeniden gitti abi safra kesesini uyardı. Safra kesesinden depolanan safranın da on iki parmak bağırsağına geçmesini sağladı. E şimdi buraya safrayı getirdikten sonra ne oluyor arkadaşlar? Safra sayesinde pH böyle sekiz dokuz aralığına çıkıyor. Dolayısıyla pankreastan gelen sindirim enzimlerinin salgısını burada daha efektif bir şekilde sağlıyor. O zaman diyeceğiz ki abi pankreasın enzimleri bazik ortamda çalışır. Buna dikkat edeceğiz. E şimdi safranın içerisindeki bulunan bazı maddeler var. Onlarla da yağların biz ne yapıyoruz? Mekanik sindirimini yapıyoruz. İçinde taşıdığı bazı maddeler orada kokuşmayı sağlayacak olan bakterileri yok ediyor. Gelecek olan başka mikroorganizma varsa besinle birlikte onu da yok ediyor. Boş bağırsak jejenum, besinlerin büyük bir kısmı burada emilimi yapılıyordu. Kıvrımlı bağırsakta ise burada boş bağırsakla kalın bağırsak arasındaki olan kısımdır. Sindirilemeyen besin atıklarının peristaltik hareketle kalın bağırsağa geçirmesini sağlıyor. İnce bağırsak tarafından salgılanan enzimlere baktığımızda ise arkadaşlar bunlar için çok güzel bir şifremiz var aslında. Ve bu şifreyle sadece siz en başlarındakini ezberleseniz geri kalanlarını bir şekilde eşleştirebiliyorsunuz. O da şu. Selam Ted. Neler bunlar? Sükraz, enterokinaz, laktaz, şuradaki gördüğünüz gibi. A'sı var bu taraflarda, aminopeptidaz, M'si var, maltaz. Bir E daha var, onu birazdan tekrar yazacağız. Dekstrinazımız bu taraflarda var. Dipeptidazımız bu taraflarda var. Tripeptidazımız da bu taraflarda bulunuyor. Burada ben bir tane fazla söyledim. O da nedir? Erepsin. Erepsin bazen karşımıza çıkar, bazen çıkmaz. O yüzden hani her zaman E'yi eşleştiremeyebilirsiniz. O da sizin için sıkıntı değil. Önemli olan buradaki dokuz tanesinin bulunmasıydı gençler.
İnce bağırsak tarafından salgılanan enterokinaz sindirim enzimi değildir. Pankreastan salgılanan bazı enzimleri aktifleştirir. Sindirim kanalında sindirim hormonları bulunmaz. Sindirim enzimi bulunur. Sindirim hormonları kan ile taşınıyordu bildiğiniz gibi arkadaşlar. Kalın bağırsakta ise villus mikrovillus yok. Sindirilemeyen besinlerin vücuttan atıldığı yerdir. Su ve mineral emilimlerinin tamamlandığı yerdir. Bakteri faaliyetleriyle, mutualist bakterilerle B ve K vitamini sentezlenir. Buradan da kalın bağırsağın baş harfleriyle kodlayabilirsiniz. Enzim üretilmediği için kimyasal sindirim yoktur. İnce bağırsakla birleştiği yere verdiğimiz isim kör bağırsaktır. Ve kör bağırsakta böyle e, tekrar kapakla kapalı bir şekilde bulunur ki besinlerin tekrar ince bağırsağa geçmesini engeller. Buradan da bir açıklık vardır. Bu açıklığa da verdiğimiz isim apandistir arkadaşlar. Dışkının yapısında ölü epitel hücreler, yağ bulunur, protein bulunur, ölü bakteri ve selüloz bulunur diyeceğiz. Ve böylelikle sindirimin genel hatlarıyla giriş yaptık. Şimdi birazcık daha zor olan kısımlarına doğru geçeceğiz. Şimdilik iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere arkadaşlar.